Herkese merhaba arkadaşlar. Eylül elmas kolyeyi önce alıp sakladı, daha sonra da kolyenin bulunmasını sağladı. Eylül böylece bir kez daha Orhun ve Hira'nın güvenini kazanmış oldu. Sizlere Eylül'ün böyle bir plan yapacağını daha önce söylemiştim. Orhun ve Hira, Eylül'ün ağlamasına neden olduklarını düşünerek üzülüyorlar. Eylül, Yüksel'e mücevherlerin sahtesini yaptırması için tüm mücevherlerin fotoğrafını göndermiş. Eylül basit bir hırsız olmadığını, aynı zamanda Orhun ve Hira'nın iyi niyetini ve güvenini de çalacağını söylüyor. Hira maalesef Eylül'e bir hata yaptıklarını ve Eylül'e olan güvenlerinin daha da çok arttığını söyledi. Yüksel Eylül'e sahte mücevherleri getirdi. Eylül sahte mücevherleri gerçek olanlarla değiştirmeyi planlıyor. Orhun Eylül'e güvenmesin ve Eylül'ün bir hırsız olduğunu anlasın. Orhun ve Hira'nın iyi niyetini kimse suistimal etmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun aile yadigarı olan bir kaftanı Hira'ya giydirdi. Orhun Hira'ya aşkını gerçekten çok güzel ve romantik bir şekilde ifade ediyor. Aziz ise daha fazla dayanamadı ve Elif'e yeniden aşkını itiraf etti. Aşık çiftlerimiz için yorumlara binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Annesi gibi iyi yürekli olan Sahra oynamadığı oyuncaklarını Afife'ye verdi ve oyuncaklarını satmak ve ihtiyaç sahiplerine vermek istediğini söyledi. Elif, Aziz'in silahlı çatışmada yaralandığını düşündü ve gerçekten çok korktu ve gözyaşı döktü. Cüneyt, Elif'in uzaktan Aziz'e baktığını ve endişelenerek ağladığını gördü. Cüneyt, Elif'in Aziz'e aşık olduğunu anladı. Anlaşılan Aziz bir şekilde Elif'in geldiğini ve Aziz için endişelendiğini öğrenmiş. Aziz Elif'in daha fazla acı çekmesine dayanamayacak. Aziz Elif'in iş yerine gidecek ve sevdiği tek bir kişi olduğunu söyleyerek Elif'e aşkını itiraf edecek.